Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. Dizimize bildiğiniz üzere bayram olduğu için çekimlerine ara verildi. Ve tabii ki ben de bu görüntüleri bir bir topladım ve sizlerle paylaşıyorum. İşte oyuncularımızın bayram görüntüleri. Sen Çal Kapımı dizisi büyük bir heyecanla beklenen 46. bölümüne hazırlanıyor. Ekranlara öyle bir bölüm gelecek ki herkes heyecanla ve gözlerini kaçırmadan izleyecek. Çünkü muhteşem bir bölüm geliyor. Artık gitgide finale yaklaşıyoruz arkadaşlar. Çok az bir bölümümüz kaldı. Herkes final bölümde neler olacağını ve zaman atlamasının yaşanıp yaşanmayacağını merak ediyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.